Zoruma giden yer nereydi biliyorsun? Ya Ayşe. Diyor biri geldi bana dedi ya Muhammed, Allah senden başka adam mı bulamadı? Allah Resulullah'tan başka hangi adamı getirseydi ki onun yerini doldurabilecekti ki? Ya kendinizi adam yerine koyun mealistler. Hadi oğlum sizden birini seçeydi koyaydı. Hadi siz de burada sağdan Rahmi abi özür dilerim senden. Abdurrahman abi senden özür dilerim. Arada size hepinizi kastediyorum. Sizden birini seçseydi siz Resulullah'ın tırnağı, ben Resulullah'ın köpeği olabilir miydim ya? Böyle Allah'ı bu kadar izah edebilir, bu kadar yaşayabilir miydim ya? Kim Resulullah'tan başka daha güzel yaşamış ki? Kim vardı ki utanmadan diyorsunuz ki Allah senden başka adam mı bulamadı? Ondan başka bir adam mı vardı ki olsun? Kimi kastediyorsunuz? Neyi düşünüyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne arzuluyorsunuz? Hangi oyun kefin peşindesiniz? Diyor sonra bir tanesi geldi dedi ki o Muhammed sen büyük bir peygamber, büyük bir adam oldun, peygamber oldun. Biz fakirler, biz cahiliz, biz sana konuşamayız. Sen burnun havalarda, biz küçükün, ay hayır seninle konuşmayalım. Diyor bana dalga geçiyorlar. Onlar diyor Resulü anlamıyor. Hey Raufun Rahim peygamber, hey ümmetine gelen bir azapta, hey Miraç'ta, Ya Rab ümmetim ne olacak diyen bir peygamber doğduğunda, yaşamında, ölümünde, Miraç'ta. Ümmetim ne olacak diyen bir peygamber kadar ümmetini düşünen bir peygambere diyor sen burnun havalara gitti. Sonra diyor bir tanesi geldi dedi ki eğer sen peygambersen ben Kabe'nin örtüsünü çalayım. Yani şimdi bizim Türkçe'de ve Kürtlerin, Zazaların bulunduğu yerde anam avradım olsun gibi daha ağır bir küfürdür. Eğer sen peygambersen ben Kabe'nin örtüsünü çalayım gibi bir küfürdür. Resulullah diyor ben çok incindim. İşte Miraç.